Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarının 11. sınıf öğrenciler için hazırlamış olduğu 2. dönem 2. yazılıya hazırlık sorularının çözümleriyle karşınızdayım. Sorularımızın birinci bölümünün çözümüne başlayalım. Birinci sorumuz bir eşitsizlik sorusu. Paydadaki ifadeyi çarpanlarına ayıralım. X eksi 1'in karesi çarpı x eksi 3 üzeri 5 bölü çarpımları artı 3 toplamları eksi 4 olan sayılar eksi 3 ve eksi 1. X eksi 1 çarpı x eksi 3 küçük eşittir 0 olur. Çarpanların köklerine baktığımız zaman x eşittir 1 kökü pay kısmında 2 tane, payda da 1 tane tek katlı bir kök ve x eşittir 3 kökü pay kısmında 5 tane, payda da 1 tane, toplam 6 tane olup çift katlı bir köktür. İşaret tablomuzu yapıyoruz hemen. X küçük eşit 0 olduğu yerleri istiyor. Eksi sonsuz 1, 3 artı sonsuz. 1 ve 3 paydanın kökü aynı zamanda bu şekilde belirtiyoruz. Çözüm kümesine dahil edilmeyecek, içi boş olarak işaretliyoruz. 3 çift katlı kök, 2 tane kutucukla belirtiyoruz. Her bir çarpanın işaretine baktığımız zaman işaretlerimiz artı, artı ile başladık. Çift katlı kök olduğu için işaret değişmiyor ve eksi. Küçük eşit 0 dediği için tabloda eksi olarak işaretlediğimiz yerler denk eşitsizliğin çözüm kümesini oluşturacaktır. Dolayısıyla çözüm kümemiz eksi sonsuz, eksi 1 açık aralığı olacaktır. Birinci soru bu şekilde. İkinci soruya geçiyoruz. O merkezli bir çeyrek çember vermiş. OC uzunluğu 8 birim, AC uzunluğu 2 birim. Bu durumda çemberin yarıçapı 8 artı 2'den 10 birim olur. O ile B'yi birleştirirsek arkadaşlar yarıçap uzunluğu 10 birim. Burada oluşan OCB dik üçgeninde 6, 8, 10 üçgeni aklımıza geliyor. X eşittir 6 birim olur. Üçüncü sorumuz çemberde açı sorusu. O merkezli çemberde OAC merkez açısı 110 derece olarak verilmiş. Dolayısıyla bu açının görmüş olduğu ABC yayı bu da 110 derece olur. Çember 360 derece olduğu için geri kalan büyük yay 360 eksi 110'dan 250 derece olur. Alfa çevre açı, çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. Dolayısıyla alfa eşittir 250 bölü 2'den 125 derece olur. Dördüncü soru çemberde teğetlerle ilgili bir soru. Çembere dışındaki noktadan bir noktadan çizilen teğetlerin uzunlukları eşitti. O merkezli çembere işte A noktasından, E noktasından ve D noktasından çizilen teğetler var.
ADE üçgeninin alanını soruyor. D teğetlerin çizildiği bir nokta olduğu için DC uzunluğuyla DF uzunluğu birbirine eşit olup 3 birimdir. Aynı şekilde E yine teğet çizilen bir nokta. BE uzunluğu 2 birim. Dolayısıyla BF uzunluğu da yine 2 birim olur. Yine A noktası çembere dışından teğet çizilen bir nokta. Buradan AC uzunluğu ile AB uzunluğu birbirine eşit olur. Buna da x diyelim. AC uzunluğuna x dedik. Bu durumda AD uzunluğu x eksi 3 ve AE uzunluğu da x eksi 2 olur. ADE üçgeninde Pisagor'dan 5'in karesi artı x eksi 3'ün karesi eşittir x eksi 2'nin karesi olur. Bu ifadeleri açıp karşımıza gelen denklemi çözebiliriz ama denkleme baktığımız zaman özel üçgenin kenarları oluşacak gibi x eşittir 15 için 5'in karesi artı 12'nin karesi eşittir 13'ün karesi şeklinde 5, 12, 13 özel üçgeni oluşuyor. Dolayısıyla x eşittir 15 olur diyoruz. X eşittir 15 olunca bu durumda AD uzunluğu 15 eksi 3'ten 12 birim ve DE uzunluğu da 5 birimdi. Üçgenin alanı da 12 çarpı 5 bölü 2'den 30 birim kare olur. Evet. Dördüncü sorunun çözümü bu şekilde. Beşinci soruya bakıyoruz. Beşinci sorumuz ABD dikdörtgenin içerisine A ve B merkezli çeyrek çemberler çizilmiş ve bu çemberler F noktasında birbirine teğet. A merkezli çemberin yarıçapı 8 birim olarak verilmiş. B merkezli çemberde diğer kenar dikdörtgenin diğer kenarında kenar arasında bir oran verilmiş. EC uzunluğuna K dersek BE uzunluğu 3K olur. Dolayısıyla BC uzunluğu tamamı 4K eşittir 8. Buradan K eşittir 2 birim olur. K eşittir 2 birim, 3K eşittir 6 birim olur. Bu durumda B merkezli çeyrek çemberin yarıçapı 6 birim olur. Boyalı bölgenin çevresini soruyor. Boyalı bölgenin çevresi dikdörtgenin kenarı ile uzun kenarı ile 6, 8 daha 14 birim. EC uzunluğu ve oradaki FE ile ED, FD yaylarının toplamına eşit. Çevreyi hesaplıyoruz. Çevre eşittir 14 artı 2 artı 2 pi 8 çarpı çeyrek çember olduğu için 1 bölü 4'ünü alıyoruz. Artı 2 çarpı pi çarpı 6 çarpı yine çeyrek çember olduğu için 1 bölü 4'ünü alıyoruz. 16 artı 4 pi artı 3 pi. Buradan da boyalı bölgenin çevresi 16 artı 7 pi birim olur. Evet, 5. sorumuz bu şekilde arkadaşlar. 6. soruya geçiyoruz.
Altıncı soru, dikdörtgen içerisinde iki tane yarım daire çizilmiş. Boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Dikdörtgenin kenar uzunlukları 4'e 12. Bu durumda AD çaplı çemberin yarıçapı 2 birim ve yine BC çaplı çemberin yarıçapı da 2 birim olur. Boyalı bölgenin alanını nasıl hesaplarız? Boyalı bölgenin alanı dikdörtgenin alanından iki tane yarım dairenin alanını çıkarırsak boyalı bölge kalır geriye. Boyalı bölge eşittir 4 çarpı 12 dikdörtgenin alanı eksi pi çarpı 2'nin karesi bölü 2 yarım dairenin alanı. 2 tane yarım daire var çarpı 2. Dolayısıyla 48 eksi 4 pi birim kare olur boyalı bölgenin alanı. Evet, 7. soruya geçiyoruz. Yine bir dairede alan sorusu. O merkezli çeyrek daire verilmiş. Yarıçapı 6 kök 2 birimmiş. Bu OB çaplı daireden şekil 2'deki gibi OB çaplı yarım daire kesilip çıkarılıyor. Geriye kalan taralı bölge, boyalı bölgenin alanını soruyor. Geriye kalan şu boyalı yüzeyin alanını soruyor. OB çap olduğu için yarıçapı 3 kök 2 birim olur. Boyalı bölgenin alanını hesaplıyoruz. Boyalı bölge eşittir. Çeyrek dairenin alanından pi çarpı 6 kök 2'nin karesi bölü 4 eksi kesilen yarım dairenin alanını çıkarıyoruz. Pi çarpı 3 kök 2'nin karesi bölü 2. Burası 72 pi bölü 4 eksi burası da 18 pi bölü 2. 72 bölü 4'ten 18 pi eksi 18 bölü 2'den 9 pi. Sonuç 9 pi birim kare olur boyalı bölgenin alanı. Devam ediyoruz arkadaşlar. 8. sorumuz bir silindir sorusu. Silindirin yüksekliği 5 birim, taban yarıçapını bilmiyoruz. R diyelim. Silindirin yanal alanı 40 pi birim kare. Silindirin yanal alanı neydi arkadaşlar? Silindiri açtığımız zaman bir dikdörtgenden oluşuyor. Bu dikdörtgenin bir kenarı silindirin yüksekliği iken diğer kenarı da silindirin taban çevresi. Yarıçapı R olduğuna göre taban çevresi 2 pi R. Burası da 2 pi R arkadaşlar. Yanal alanı 40 pi demiş. Dolayısıyla 5 çarpı 2 pi R eşittir 40 pi'den 10R eşittir 40. Buradan R eşittir 4 birim olur. Taban alanını soruyor. Taban alanı eşittir pi çarpı 4'ün karesinden 16 pi birim kare olur.
Evet arkadaşlar, silindir sorumuz bu şekilde. 9. soru dik koni sorusu. Koninin ayrıtlarını vermiş. OT uzunluğu 3 birim. Ana doğrusu TB uzunluğu karekök 13 birim. Taban yarıçapını bilmiyoruz. Yarıçapını Pisagor bağıntısından yazacak olursak R eşittir karekök 13'ün karesi eksi 3'ün karesinin karekökü. O da eşittir karekök 4 ve o da eşittir 2 olur. Taban yarıçapı 2, yüksekliği 3 birim olan koninin hacmini soruyor. Koninin hacim formülü neydi? 1 bölü 3 pi r kare çarpı h. Taban alan çarpı yükseklik bölü 3 şeklindeydi. 1 bölü 3 pi çarpı r2 karesi 4 çarpı yükseklik 3. 3'ler sadeleşirse 4 pi santimetre küp olur. Ve geldik buradaki son sorumuz arkadaşlar. Tabanları çakışık olan yarım küre ile dik koni verilmiştir. KL uzunluğu 6 birim. KL uzunluğu taban çapı oluyor veya kürenin çapı oluyor. OK uzunluğu 3 birim, OL uzunluğu 3 birim ve aynı şekilde OB uzunluğu 3. AB uzunluğu 7 birim demiş. OB 3 ise geriye kalan OA uzunluğu 4 olur. Koninin ana doğrusu 3, 4, 5 üçgeninden AL uzunluğu 5 birim olur. Yüzey alanına gelelim. Koninin yanal alanı ile kürenin yarım kürenin alanının toplamına eşit. Koninin yan alanı neydi? Pi R A şeklindeydi. Pi çarpı R 3 A 5 buradan 15 pi. Kürenin alanı o da 4 pi R kare, yarım küre olduğu için 2'ye bölüyoruz. 4 çarpı pi R3 karesi 9 bölü 2'den 18 pi. Dolayısıyla toplam alan, cismin yüzey alanı 15 pi artı 18 pi'den 33 pi birim kare olur. Evet arkadaşlar, orijinal yayınlarının 11. sınıflar için hazırlamış olduğu ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık sorularının birinci bölümü bu şekilde arkadaşlar. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.